Bizi dinleyen herkese, yarın gazetelerden okuyacak herkese söylüyorum. Silkeleyin dediği belediye başkanlarından biri burada. Geceleyin yatağa yatarken sabah kapıya mı gelecekler? Bir suçum yok ama olmayanları içeri attılar arkadaşlarımız. Sıra da bana mı gelecek diyen belediye başkanları burada. Para yok, tehdit çok, her türlü zorluk çıkarma var ama kendi bebeği anasının karnında doğmamış, Tuzla'nın çocuklarının temiz suyunu düşünen belediye başkanlarım var benim. Ve bu yüzden bunu video çekip yayınlamıyorum. Canlı yayında söylüyorum. Gözünün içine baka baka herkesin, bütün Tuzlalıların şahitliğiyle söylüyorum. Tuzla'da arıtması olmayan okul kaldıysa Tuzlalılardan biri söylesin. Yoksa alkışlayın bu başkanı, alkışlayın. Biz buyuz, biz buyuz. Özümüz bir, sözümüz bir, taahhüdümüz yerine gelir. Her zaman dediğimizi yaparız, parayı doğru yere harcarız. Sizden belediyelerin gelirinin yüzde altmışını kestirdi Erdoğan. Kestirdiği para çocuğuna verilecek süttür. Kestirdiği para yapacağımız kreştir. Yedi var, üçü daha inşaat halinde Tuzla'da on. On birinci kreşe saldırıyor Erdoğan. Bize saldırırken.